Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ice the Horror Games.
Ama geç oldu ya, geç oldu. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice the Horror Game oynayacağız.
Bugün üç kişiyiz.
Ya dört gün. Allah'ım bir sus Onurcan ya, beynimizi. Hadi bakayım, yan, yanımda Heni var.
Aga yok yok yüz kişiyiz biz amına koyayım.
<laughs> Heni, Heni ile beraber dönüşümde oynayacağız.
Ben de varım.
İlk ben oynuyorum. Hadi bakayım, başlıyoruz.
İkinci hani oynuyor.
Beyler ben oynamam.
Şaka yapıyor arkadaş. Biz onunla konuştuk.
Ben çok korkuyorum.
Korkmuyor korkmuyor. Ona bakılırsa ben de korkuyorum.
Tamam oynayacaksın işte. Oyna sen, ben o.
İkinci sen oynayacaksın hani. Vallahi bana ne?
Çeksene şu ayağını be.
Oynamam. Hayatta oynamam lan ben.
Hemen, ya hemen şu üste, üste çıkalım.
Pısırık herif. Çok korkaksın hani.
Tamam korkuyorum Allah Allah.
Geldi lan.
Abi uyuz olun. Abi o yüzden oynamam.
Ben ben gelmedi sandım.
Ya yürü git ya.
beş
Ahmet kadar ol lan.
on saniyede geldi lan. Televizyon açılıyor mu?
İzleyelim.
Açılsa da ben burada oynamam.
Çalışsana.
Plak. Plak.
İlk yok Ahmet. Nerede çalışacak?
Hadi lan hadi. Bizden hiç korkumuz yok. Lay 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 lay. Anasını yaparız. Lay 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 lay.
Bu ne lan? Abi geliyor.
Öf.
Bakamam.
Sıkıldım ya.
Baksana. Tipine bakalım bari.
Sıkıldım sıkıldım. Sıkıldım oğlum ya. Yeter artık ya.
İçinde ne var tahmin et.
Diş. Aa, televizyon açıldı.
Bak hani.
Televizyon açıldı.
Vallahi açıldı lan.
Benim dişlerim.
Televizyon açıldı.
<laughs> Gel izleyelim bakalım.
Mantıklı Onurcan bir daha konuştu.
Abi.
Ananı sikeyim. <laughs> Ne oldu lan?
Sakin ol.
Gülme lan.
Bana ne vuruyorsun?
Gülme lan, gülme.
Acıttın lan. Oğlum sakin ol lan.
Sıçtırım sizi de.
<laughs> Beyler şu anda kavga alıyor.
Sıçarım oğlum.
Yapma vurma.
Oğlum ben
Ahmet vurma.
Sokarım lan bu bilgisayarına.
Ya vurma vurma. Vurma.
Amına koydum.
Beyler ben şu anda yataktan düştüm.
Vurma. Vurma lan.
Seni gebertirim ha.
Tamam köpek ne vuruyorsun?
Sıçtım video. Sonra görüşürüz. Yeniden başlayacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tekrar geldik.
Oh. Kavgadan sonra geldik.
Hani kalp krizi geçirdi.
Korktu ya çocuk, korkar oğlum.
Aynen doğru yani.
Avra.
Bir de oyna diyorlar.
O avratı gördü zaten suratını.
Lay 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 lay. Bizde korkma yoktur. Dilo dilo lay lay lay.
Ya. <laughs> Tamam bakamıyor adam.
Lay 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 lay. Diloy diloy lay lay lay. Aa yanımda attım. Bizde korkma yoktur. Lay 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 lay. Üstüme de düşenden dilo dilo lay lay lay. Gözüm kaşım ağrıyor. Başım kulağım ağrıyor. Aha bu ne lan? Diloy diloy lay lay lay. Pro gibi oynamaya başladım.
Oğlum çok korkuyorum ya.
<laughs> Hediye bak. Zıpladı lan. Vay bir şey çıkmadı.
Bir müzik çalsana.
Başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ali'ye bak daha ayakta duruyor.
Aga bir şey geliyor.
Oğlum rüzgar lan.
Rüzgar, rüzgar ne aga?
Rüzgar rüzgar.
Hani, hani şuraya oturur musun?
Oğlum sus, yamuk yumuk gidiyorum.
İçmiş.
Aa buraya gelmiş miydim ben?
Tuvalet burası gelmiştin.
Lay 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 lay. Tuvaletimiz geldi. Dilo dilo lay lay lay.
<laughs>
Abi!
Korkma lan.
Ne oldu lan?
Şimşek çaktı lan.
Çakmadı Onurcan, çakmadı. Aha. Birisini alırım, ikisine bakarım, dokuzunu alıp.
Bak orada göz var.
Aga orada göz var.
Gördüm gördüm.
Göz var.
Hayvan gibi bağırmayın amına koyayım. Ha geliyor geliyor.
Ay göz, aga göz, göz.
Geliyor lan geliyor salak geliyor. Ne gözü?
Gözü kullansana. Mumu söndürme. Parayı al.
Söndürdüm.
Ay almadın parayı. Parayı almadın.
Salak beynini siktimin malı. Tövbe tövbe. Ne bağırıyorsun lan?
Ay ben bakamıyorum ya.
Üç tane göz var.
Ya hani? <laughs> Bakacaksın. Nerede? Burada değil. Bence bir daha kullan. Bak hadi.
Sen, sen kullan deyince kullanıyorum.
Hani?
O mum, o mum var ya yeniden yanıyor biliyor musun?
Nasıl? Evet. Yanıyor mu?
Evet yanıyor.
Tekrar bak.
Yanıyor oğlum.
Yok be, yanmıyordur.
Ben bakmaya gerek.
Onun doğduğu yer işte bura.
Bir dakika şu şey.
Doğuyor oradan.
Lodo sesiyor.
Ne mırıldadın la, ne mırıldadın.
Aşağı iniyor sanırım.
Son kez bir kere daha bakacağım.
Zaten son bir tane.
Dur dur. Dur. Gitti.
Hadi bakalım ya. Anahtarı bulamadık, haberiniz olsun.
Hadi ya.
Hı hı, anahtar yok.
Anahtar orada anahtar. En son buradaydı.
Şuradan yürüyoruz. Şuradan kaptırıyoruz. Sağ sol yapıyor. Oo, iki tane.
Çalsana müzik. Abi çalsana müzik. Hoşuma gidiyor.
Anahtar nerede be?
Anahtar yok oğlum. Eyvah.
Abi sen müziği çal. Anahtar bulur. Hani?
Çalmıyor.
Heh, tamam. <laughs> Oğlum kapat. Hadi bir şarkı geldi.
Aşağıda o ya.
Duyuyor bak.
Duyuyor mu? Niye açtın?
Oh.
Oğlum. Burada
Şurada
ses gelince döndüm direkt. Burası nereye gidiyor? Girdik değil mi buraya?
girmedik.
Akıllı Onurcan konuştu.
Ya yakından mı?
Oğlum gö görüyorum vallahi görüyorum.
Görün. Tam mı?
Ya bitirdik, anahtar yok. Dönsene lan.
Uyuz oldum.
Anahtar olsun. on beş tane bulduk.
on altı.
Kaç lan? Anam. Anam.
Aga bakma.
Anam.
Bakma sen aga. Hiç bakma.
<laughs> Neyine bakmayayım?
Aga bakma.
Aa, yanımıza geldi lan. Farelerin sesi duyuyor. Anam. Anam çıkacak.
<laughs> Hadi bak, hadi bak, hadi bak.
<laughs> Vallahi.
Hadi bak sırada. Çıkmıyor oğlum.
Run yazarsa çıkar. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
<laughs> İmana geldi.
Ne oluyor? Hanım ne oluyor? Gitti mi lan?
Orada şey var.
Oha orada ne var lan? Aa, kullan aga kullan kullan kullan.
Dur dur bir. Bir sabret. Bismillahirrahmanirrahim.
Aga bak nerede oldun?
Ananı sikeyim.
Abi.
Fareden korktum lan.
Yuh sana.
İnşallah anahtar olsun. Anahtar olsun.
Fare.
Lan yirmi tane bulduk.
Bunlar ne işe yarıyor? Ben şey anlatamıyorum.
Abi. Ay hiç bakma. Hiç bakma abi. Abi. Sana güveniyorum. Aga hiç bakma ya. Duvara bak sadece. Adam bizden daha çok korkuyor. Abi!
Ya hadi bak. <laughs> Hayır. Hadi bak. Duvara saklan Ahmet. Ahmet duvara saklan.
Çık lan çık. Ay, James Bond'dan hızlı koşuyorum şu an.
Ahmet duvara saklan. Ahmet.
Duvara saklan. Ne kadar mantıklısınız.
Duvara baksana. Bir duvara bak Ahmet. <laughs>
Ay, salak mısın nesin ya? Oğlum ben merdivenleri kaçırdım. Hah.
Bak orada göz vardı.
Evet alamam.
Allah.
Anahtar nerede lan?
<laughs> Merdiven
Dal şuraya dal dal dal. Anahtar nerede?
Aga altından geç merdiveni.
Anahtar buralarda olabilir. Aha. Lan yirmi tane yirmi yirmi tane bulduk. Anahtarı bulamadık lan. Ablacım abicim yirmi bir oldu aga. Ne güzel. Nereye soktunuz?
Ahmet bak gözlerini kapatma hani.
Aa burada geziyor.
Aa sana geliyor.
Şuradan görürüz mesela.
Hani elini kapatma.
Bak.
Elini kapatma hani.
Direkt şu odaya dalamam.
Abi.
Abi korkuyoruz zaten biz. Dolapta yemek var mı lan? Korkudan acıktım.
Kapının arasından baksana.
Ne yapıyorum ben? Ben ne yapıyorum Allah aşkına ya?
Ya bakıyorsun ya.
Sonra diyor Türkiye'de de gelişmiyor.
Ya Allah.
Ya hadi ya. <laughs> Hadi bak düzgün bak.
Gitti gitti.
Çıkacak şimdi vallahi.
Bu. <laughs> Allah'ım. Sen de şu şeyi çeker misin elini kolunu?
Elimi tutuyor bu ya.
<laughs>
Elini suratını kapat.
Arkadaşlar bağırsam çok özür dilerim.
Gir lan şuraya. Aha bak. Oyundaki yer. Anahtarı bulsan dişini kıracağım lan.
Anahtar mı?
Of
Anahtar.
Anahtar.
ya.
Anahtar.
Of ya. Of ya.
Kaç tane bulduk lan? yirmi üç tane bak.
yirmi iki tane.
on iki, on üç tane üstü yirmi üç tane bulduk. Eve zengin gidiyoruz. Bayım bayım. Bir anda önümüze böyle diye atlıyormuş.
Aşağıda.
Nerede? Nasıl yani?
Tamam.
Nerede o? Yukarıda.
Deli loy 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 dilan yari esmerim ay. Deli loy loy loy.
Aga bitirme hemen ya. Ya bitirme oğlum.
Yes be.
Aga hani korksaydı?
Bittik.
Hani niye korkmadı?
Kaç tane aldık lan? Bitirdik abi. Ne oldu? Bastı damgayı. Bitirdik.
Hmm,
Hmm, ağlıyor artık. Hmm, paramı aldılar.
Engelli gibi oldu.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Olacak.
Farklı videolarda görüşmek üzere.
Da, salak ya.
Hoşçakalın.
Öyle değil mal.
Nasıldı?
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Abone olmayı.
Beyninizi sikeyim hem sizi.
<laughs> Abone.
<laughs> Salaklar.
Abone.
<laughs> Ben de unuttum. <laughs> Hadi görüşürüz lan, hadi görüşürüz.
Gülmeyin gülmeyin.
Bak bize abone olmayı unutmayın, tamam mı? Biz
Takipte kalın.
Yoksa abone olmayı.
reisler.
Güle güle abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Hoşça kalın.